Bali'deyim. Bugün gözümü Bali'de açtım. Dün geldik. Yani jet lag çok yaşadım diyemem ama bir sersemlik var tabii. Bugün birinci gün sayabiliriz aslında. Yolculuk 12 saat falan sürdü uçuşla. 7.30-8 gibi indik ve 10 gibi evdeydik. Airbnb'den bir ev kiraladık. Yemek söyledik, havuza girdik. Şöyle güzelce dinlendik, sohbet ettik, duşumuzu aldık ve yattık. Bugün asıl başlıyor. Şöyle bir gün şey gözüyle, gündüz gözüyle görmeye başlayacağım Bali'yi. <laughs> Sersem gibi. Şimdi yataktan çıkıyorum. Pencereleri daha açmadım. Banyoları çok güzel ya. Dur şuradan insanlar izliyor ama. <laughs> Yüzümü yıkayıp dışarı çıkayım, arkadaşım kahve içmeye çıkmış. Ben de bir gideyim hadi. Öpüyorum sizi. Tabii asla camları açmıyorum. Yüzümü yıkadım. Hemen güneş kremimi sürüyorum. Dün gece nem bombası yapmıştım. O yüzden nemlendirici falan sürmedim. Zaten hava çok nemli burada. Bakalım arkadaşım dışarı çıkmış. Kahve içmeye gelecek. Şimdi hazırlanıp çıkarız.
La Fernanda Puello, la hija de Manuel Ceballos, ella se fue pa' su pueblo y yo me desperté llorando. Me robaste el sueño.
Outfit'i şöyle göstermek istiyorum ama biraz zor gibi görünüyor. Tiny Official. Gidelim bakalım. Hızlıca durum bildiriyorum. Şimdi uyandık. Birinci güne uyandık yani. Gelmiştik dün gece. Kahvaltı yapacağız. Surf için görüşmeye gideceğiz. Sonra bir tane burada temple var. Canggu'dayız biz. Gün batımı falan izleniyormuş. Orası hedeflerimiz. Pazarda gezeceğiz. Böyle antik şeylere bakacağız. Yöresel. Sonra bir de ünlü bir restoran varmış. Akşam yemeği yiyeceğiz. Planımız bu. Şimdi aşağıda beni bekliyor arkadaşlarım. Hızlıca çıkıyorum. Yine zaten kareler paylaşırım. Böyle göstermem daha rahat. Bunların hepsini Tiny'den aldım.
Bu şekilde efil efil, yani güneşin çok gelmemesi lazım. O yüzden hani uzun bir şey aldım. Crop mrop işte, ne dersen.
Kardeş.
<laughs> Kullanmayı bilmiyor. Şimdi öğrenecek. Az çok biliyor.
Yeah, which one you wanna try?
Şimdi deneyecek.
This one, someone later around 2 p.m. Yeah, later at 2 p.m.
Okay.
<laughs> Later 2 p.m.
Motor kiralamaya geldik. Burada trafik soldan akıyor.
While this temple I try this.
Emre hiç kullanmadı hayatında motor. Yani birkaç kere düşmüş. Murat'ın deneyimi var ama hani şey değil, profesyonel değil. Ben de 5 aydır falan kullanıyorum. Ben dedim sürerim hani yavaş yavaş da olsa ama Emre bayağı endişeli işte. Şimdi deneyecek. Sağlık sigortası yaptırdık. Baby.
Abi çok kötü ya.
<laughs> Pişik oldu.
Oh.
Heh.
More, more, more powder.
More, more. Heh.
Big baby. <laughs> No, I'm serious.
Oo.
It's a put is a more powder.
Çok iyi geldi değil mi? More powder.
Yes. Need to dry because it's wet.
It's okay. It
Kuruması lazım evet biraz.
Yeah.
felt nice.
More, more. It's okay. More, more, more.
Gönlü bol çıktı ablamızın.
This kan soal.
We were baby, like kid.
Is it okay for my YouTube channel?
Yes, okay.
Hi. Hi.
My name is Dina.
Nina. What was your name?
I'm Jero.
Jero.
Drew.
Duru.
Jero, yeah.
Duru.
Nice to meet you.
Dina.
Dina.
Jero.
Jaru.
From Bali.
Kambali.
I'm from Bali, Indonesia.
<laughs>
Oh, ini video ini.
Goodbye.
Yani. Bu da sanırım.
Sefillik. Yemek yemeye, yani kahvaltı yapmaya geldik. Zor bela.
Ha. Senin tam olarak bunu çekmem gerek.
Yummy. Okyanusa geldik. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi surf okulu arıyoruz. Aa, ıslandım. Bildiriyorum. Arkadaşlarım yani hep birlikte okyanusa geldik surf için. Bugün birinci gün. Yani günler önemli değil artık. Onları her gün takip edemem de. Onlar surf yapacak. Ben korktuğum için zaten Türkiye'de de paletsiz yüzemiyorum. Şnorkel gözlük hadi neyse de palet olmadan asla asla. Bir de okyanus burası yani. Ürkmez'de falan ya da Dikili'de bile kıl kırk yararak giren ben. O yüzden buna cesaret edemedim. Şimdi 2 saat onlar bireysel eğitim alıyorlar. Kaç
Rupi 300 rupi, Türk 350 rupi, 700 liraya falan denk geliyor yani. 2 saat için bence güzel bir deneyim. Canggu'dayız. Burada işte şeyiyle ünlüymüş, sörfüyle ünlüymüş. Ben bir cesaret edemedim. Yani bir anda geldi böyle bir hani bir şey yapsam mı, güzel bir deneyim. Bir daha nerede okyanusta sörf yapacağım, hani yaparım ama hani yine denk gelir de. Bilemedim ya, of bilmiyorum. Ama yok, yine de şey olamadım. Cesaret edemedim. Hem köpek balığı korkum falan da var. Hem de dediğim gibi yani board olacak. Zaten paletsiz hani yüzemiyorum. Tepetaklık olurum diye hiç o riske girmedim. Şimdi eksik kalsın dedim. Şimdi bir yere oturdum. Burada yürüyecektim. Normalde yürüyüş yapacaktım ama şey var çok fazla. Buradaki adamlar böyle geliyor, hi my işte taksi ister misin, onu ister misin, bunu ister misin falan. Bir de kendi aralarında gülüyorlar. Şeyi anlıyorum yani. Hani rahatsız edici değiller kesinlikle. Ama ya böyle şey hani öf come on falan yapacağım. Yani biz bunları gören bilen insanlarız. Çok gezmeyeyim dedim. Zaten aşırı sıcak, inanılmaz bir sıcak var. Çok gezmemek için de oturdum bir kafeye şimdi. Su falan içiyorum, bir şeyler içiyorum. Arkadaşlarımı bekliyorum. Motorlarımızla geldik. Motor kiraladık. Günlükte motor ne kadar? 100 rupi işte 200 lira falan günlük motor. Aşırı ucuz bence. Biz de kiraladık. Tin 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 ilerliyoruz. Muhtemelen bundan sonra hep motorla ya da buggy kiralayacağız. Buggy ile falan böyle hani yolculuk yapacağız diye planlıyoruz. Bilmiyorum. Böyle şimdilik bu şekilde. Ben şey yapmıştım. Normalde yarın onlardan ayrılıyorum ve 13 gün boyunca yalnız seyahat edecektim. Ama o kadar keyifli geçiyor ki Emre ve Murat'la. Böyle şey hani onlarla devam etmeyi isteyen bir tarafım da var. Onlar bir gelsin. Ubud'daki otelimi belki iptal ederim. Onlarla devam edebilirim birkaç gün daha. Şu an düşünme aşamasındayım. İnternette çok iyi çekmediği için hem biraz dinleneyim hem de internetin çektiği bir yere gittiğimizde bu kararı veririm. Onlarla da ilerleyebilirim. Yarın Ubud'a geçebiliriz işte hep birlikte. Farklı deneyimler peşindeyiz elbette ki. Böyle şamanik kamplar vesaire. Murat da bu tarz şeylere çok yatkın. Hani Emre dahil olan açık bir insan ama Murat böyle şeyleri seviyor. Kanarya Adaları'na falan da gitmiş böyle şamanik ritüellere. Burada ben de katılmak istiyorum. Hani arıyoruz da. Bilemedim ya. Böyle işte. Keyifli, güzel geçiyor. Güzel. Böyle şey yapan, geleneksel ürünler satılan bir tane pazara geldim. Ama burada çok fazla modern şey var. Anlamadım. Daha böyle kültürel, yöresel şeyler bekliyordum ama Trendyol çıktı. <laughs> Neyse bakayım biraz. Tanrı falan arayayım. Hello. Maske alıyorum. Okey. Kolye alıyorum. Şunu alacağım. Pazarlık falan yaptım. Yani pazarlık yaptım. Şoktayım şu an. Kim geliyor? Nerede? <laughs> Antikacıdan çıkıp şey yaptım, işte maske aldım, Tibet çanı aldım ve arkadaşlarımın yanına döndüm. Kursları, dersleri bitmişti. Gördüğünüz surf fotoğraflarım 7 Ocağa ait. Bu 26-27 şeyinde Aralık'ta galiba. Onlarla bugün yapmadım. Ama sonrasında korkulardan arınma çalışmamızın ekmeğini çok iyi yedim. Yani benim için muhteşem bir deneyimdi ve geri bildirimdi. Böyle keyifli bir vakit geçirdik. Bye bye. Evet, şimdi bir tane tapınağa gün batımına geldik. Ben geziyorum ama hiçbirinin şeyine bakmıyorum. İsimleri ne, tapınakların falan yok yani bende.
Güzel bir fotoğraf çektim. Onda
Sen neden böyle yapıyorsun ya? Senin bu bijini yerim ben. Tiki tiki. <laughs> Burada Fins diye bir tane... Yok, Fins'e gitmiyoruz ki biz, ne attım oraya. La Favela diye bir yer varmış. Oraya gideceğiz. Bakayım. Oraya gideceğiz şimdi. O yüzden hazırlanıyorum. Makyajımı yapacağım şimdi. Biraz eğlence. İlk gece dışarı çıkışımız. Bakalım nasıl olacak.
La Favela keyifliydi ama sonra Sisi mi, Şişi mi ne öyle bir yer varmış. Oraya geldik. Çok canlıydı. Bir tane DJ varmış, ünlü DJ Soda diye. Şimdi gördüğünüz bebiş aşırı aşırı güzel çalıyordu. Bayıldık. İyi ki denk gelmişti. Bayağı şanslıydık o gün. Çok keyifli bir geceydi. Ben club eğlence falan çok severim zaten, dans ediyorum biliyorsunuz. Bir yanımda şey böyle ne zaman işte şamanik bir çalışmaya katılacağım acaba, ne zaman işte spiritüel bir şey yapacağım, aklım oralarda kalıyor. Sonra çok güzel dans ediyorlar. Bu arada gittiğim en iyi yerdi Sisi, en iyi dans ettiğim yerdi, müziklerini falan en çok beğendiğim yerdi. Bir yanım dansa çekiliyor, eğlenceye çekiliyor ama spiritüalizm Bali falan derken bayağı böyle bir kendi kafamı yakmıştım ama tabii ki akışa bıraktım kendimi. Takipçilerim falan da bekliyor. Hani böyle meditasyon yaparken, yoga yaparken <laughs> ama ben orada <laughs> stripperlarla falan dans edip eğlenip yeni insanlarla tanışıyorum. Ama tabii ki bu yönümü de beslemeye kendime izin veriyorum. Hani kafaya bir şey kitleyip o taraftan gitmek yerine o anda ne gerekiyorsa, ne yaşamam gerekiyorsa, neyimi doyurmam gerekiyorsa onu yaptım ve gözümü gönlümü açma meditasyonu oldu yani kızlarda.
Galiba deport olacağız diye. Hesabı öderken nasıl ciddileşti bir anda. <laughs> Bütün kaynaşma gitti.
Kaçtı. Para çıkınca
Hemen hesap kitaplar hemen.
Hesap kitap hemen bir ciddilik. Şoföre ateş almaya gidiyorum şu an.
ya sen tam olarak hangi bölgenin delikanlı? Gel geleceğim seni kaynatayım biraz gel.
Bozkurt yaparak ineceğim.
Gel.
Au!
İnemedim.
Gel ben kaynatacağım seni de gel.
İnemedim, dışarıda kaçıyorum bak.
Çin'e bedel kırkımız.
Gel kaynağı kaçıramam gel.
Arkadaşlarım bayağı içtiler ama nasıl eğleniyoruz, nasıl kaynatıyoruz diyoruz. Umarım deport olmayız. Şimdi markete girdiler, yine kaynatıyorlar, yine eğleniyorlar. Bir yarım saat çıkmadılar oradan.
Oo.
This is the lighter. We bought.
Oo.
We did it.
Böyle bir restorana geldik. Burası neresiydi Murat?
Evet. Bilemedim.
Yok.
Kemer Kanung mu? Öyle bir şeyler.
Bir yer işte ya, ama ne olacak? Böyle kapıda bunu takıyorlar. Çok tatlı. Üçümüz de. <laughs> Üçümüz de. Öyle şimdi bir şeyler yemeye geldik. Günün ilk öğünündeyiz.
Şunu toplattıracağım ya, dur.
Bir temizlesinler ya.
Bunun ne olduğunu
This one same, sir.
I say?
bilmiyoruz da bakmadık
Okay.
Squash, but yes,
bile ya.
Lemon and strawberry.
lemon strawberry.
Aha, yeah, together. Bir bak, mantar çorbası farklı bir çorbaysa ben bakarım.
Tahminimce maydanoz çorbası. O da mantar çorbası.
Sen iç iç. Biraz daha yoğun
Ben
Maydanoz gibi görünüyor ya da brokolidir
duruyor mantarı.
mantarın her türlüsünü çok...
zaten. Bu da ördek. Ördek yiyeceğim şimdi. Uf, motor sürdüm. Yine çok güzel. Pandok Sali diye bir yere gelmiş arkadaşlarım. Bilmiyorum, ben onlara hani konum attılar, geldim. Çok güzel ya. Şuraya dur ters çekeyim. Sanırım aşağıda salıncak var. How can I go to Pandak Sali? Ah, up there. Okay. Thank you. Bye bye. Burada değilmiş.
Yo!
Bir salıncak var, bir şey var. İnsanlar deli gibi çığlık atıyorlar. Şurada mı acaba? Şurada bir salıncak var ama evet. Oradan arkadaşlarım bağırdı zaten, çığlık attılar.
Ben oraya giderken deli gibi çığlık sesleri geliyordu. Gittiğimde herkesin el ayağı titriyordu arkadaşlarımın falan.
Wow, wow, wow.
Bana dediler ki işte hayatın kayacak, bin bak neler olacak falan diye.
Bakalım nasıl bir yermiş. Pandak Sali.
Ben kahkaha atıyorum.
Şuralara bak ya, delireceğim.
Bir gram korkmadım ve bunlarla dalga geçiyorum, gülüyorum. Adamlar da bana ve arkadaşlarıma gülüyor. Hiç korkmadım. Giderseniz içiniz rahat olsun.
Nasıl çığlık kıyamet. Şurada bağırıyorlar sallanıp sallanıp, bak bak. Baba. Şurada da var. Bunu ama yani nasıl bir yol? Çok minik minik bebek adımlarıyla ilerleyeceğiz sanırım.
Evet, oradan.
Yumurtadan çıkışını da çekeyim.
Ah, yine mi geldik dünyaya? <laughs> Öf, yine mi burası?
Gene mi burası?
Neyse doğalım bari.
Neyse bu sefer Bali'ymiş, iyi bari.
Ben güzel yer.
<laughs>
Ben Ubud'a geldim. Arkadaşlarımdan ayrıştım. Merkezi bir yerde kalıyorum lokasyon olarak. Aşırı güzel. Alaçatı gibi zaten arka sokaklar. Şimdi saat 10.40 falan. 9.40. İşte Alaçatı gibi sokaklarda gezip hem bir şeyler yerim. Belki Bali masajı yaptırırım. Takı tuku falan bakarım. Motora atladım. Arkadaşlarımı almaya geldim. Onların oteline bak. Yatıyor orada. Yatıyor. Aha. Kaldığım oda şurası. Burada da <laughs> video for video for my YouTube channel.
Okay.
Burada da refleksoloji var. Ayak terapisi. Ne pis görünüyorum. Masaj yapacak şimdi ayağıma beyefendi. Ve şey yani kaç dakika olduğu şey değil dedi. Hani ne zaman rahatlamış bir şey hissedersen. Sonuçta bu bir şifa dedi. Peki dedim hani ücreti ne kadar? Gönlünden ne koparsa dedi. Hani o senin kalbine bırakıyorum dedi. Çok tatlı değiller mi? Bayıldım ve hemen odamın karşısında olması, böyle her şey var burada. Ya burası çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Aa, yukarılar da varmış. Böyle sürekli zaten bir ritüel bir şey. Aa, havuzumuz mu var? Refleksoloji. Aa, bizim havuzumuz da varmış ya. Çok güzel. Girerim ben buraya gece falan. Şimdi bir yeri sıktı ayağımda. Acıdı. Dedi ki eğer burası acıyorsa sırtında problem vardır dedi ve var biliyorsunuz ki. Sürekli şeye gidiyorum masaja, manuel terapiye. <laughs> Diyor ki no pain no gain. Aa, çünkü şey refleksolojide işte ayağının altında organ organ ya noktalar. Ouch!
Neck. This is your neck.
My neck.
Yeah, you feel neck.
Oh. Oh. Maymun ormanına geldik.
Cem Yılmaz'daki Arap gibi.
Ama yağmur yağdığı için maymunlar yok.
Nereye gidiyor?
Arkadaşlarım onların yerine <laughs> devraldı.
Yeter.
Sağ olsunlar.
Onu yok.
Hiçbir şey yabancılık hissetmiyorum. Güzel de ben çekmeyi unutuyorum ya. Vallahi billahi bak bir sürü şey var. O kadar mindfulness çalışmışım, o kadar andayım ki hani o an baktığım şeyin içerisinde kaybolup dur vlog. Hay sizin çenenizi. <laughs> Hala hala konuşuyorlar. Neyse çekmeyi unutuyorum işte. Yani unutmamam lazım ama ya ben bu kadarım. Ben zaten bu yolculukta biraz da kendimi kabullenme, bir şey olmaya çalışmama hallerimi de biraz şifalandırmak istiyorum. Çünkü yani işte bunu yapmalıyım, şöyle olmalı, gelmişken çekeyim falan derken kendimi dışlıyorum galiba. Neyse şimdi burada buraya girmeyeceğim. Fight, monkey fight. Hadi bakalım.
Ortalık karıştı vallahi.
Aklınızda olsun, maymunlarla göz göze gelmemeniz öneriliyor. Çünkü bunu bir tehdit olarak algılayıp saldırganlaşabiliyorlarmış. Hiçbirine saldırdıklarını görmedim ama biz de zaten göz göze gelmemeye çalıştık. Doğada hep böyle zaten. O yüzden dikkatli olun.
Hola. Unutmamak için şimdiden kaydediyorum. Hi. Hi. <laughs> Bu kızı biraz önce gördük. Tek başına yürüyordu, gülümsüyordu. Yanında gamzesi var. O kadar güzel geldi ki enerjisi. Arkadaşlarımız da şöyleyiz kıza bakarken. Dedim çok tatlısın dedim. Şimdi görünce selam verdi. Bu da böyle bir anı. Şöyle bir şey oldu. Ay insanlar var. Bu biraz zor. Neyse biraz ilerleyeyim öyle şey yapayım. Çocuklar vardır. Devam ediyorum. Şöyle bir şey oldu. Refleksoloji yaptırdım. Kaldığım yerin hemen karşısı, yani 10 adım sonrası falan. Maymunlar telefonu kesin çalar.
Kesinlikle yasak arkadaşlar.
Aa, hello. Ne haber? <laughs> Tabii canım. Ay, <laughs> duydum çünkü kaydettiğini de o yüzden. İyi eğlenceler. Adamın Türk olduğunu anlayıp hello demem peki. Neyse bir anlatamadım ya. Vallahi bir anlatamadım. Şeyi anlatmaya çalışıyorum aslında. Of, bunu burada mı anlatsam? Aslında tam yerinde anlatacağım bir noktadayım ama insanlar şey yaptığı için. Hello. Biri. Üçüncü gözüm buradan biliyorsunuz ki görüyor artık.
Burası da yine Ubud'da çok ünlü bir havuz alanı. Böyle 2-3 katlı falan. Girişi 50 rupi yani 100 TL, inanılmaz bir fiyat. Çok keyifliydi. Pirinç tarlalarına karşı yüzüyorsunuz falan. Efsane güzel bir yer.
Evet geldik, kahvaltı yapmadık. Direkt geri döndük. Bir şeyler bilmiyorum. Biraz bakacağız. Sizlerin popişini yerim. Hi. Hello. What's this beauty? Şap şap.
<laughs> Biraz korkmadım değil. I'm waiting for my friend. Yeah, Murat. Bana burada hırlayan bir şey var. Murat. Ay. O da orada video çekiyor. Say hi. Köpeği pek kimse sağlamaması. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir sürü şey var ya. Delirmelik. Şimdi içeri girip ruhumu kaybedeceğim için şimdiden çekiyorum içeri girmeden ki anı olarak kalsın. Eşarba dönmesi. Bandananın adı bir eşarp havası.
Ben dışarıdan gelerek çek.
Bana dövme yapacağız. Bali diline çevirmeye çalışıyorlar.
Ingetang, ngen, ngen, ra, ra kan.
<laughs> Evri çoluk çocuk hepsi bir oldu dövmeci de. Bir <laughs> Translate'den yapıyorlar. Tabii ki de burada dövme yaptırmadan gidemezdim. Bunu yapıyorum. Bunu yapıyorum. Buradan vücudumda bir iz taşıyarak gitmek istiyorum. Çünkü burası çok iyi geldi bana. Çok çok iyi geldi. Dövme yaparken, yani çizerken kendim çizmek istedim. Ama beceremedim. Yani Balinese dili gerçekten yazması zor. Çıplağım sanki. Yazması zor. Beyefendi şimdi kendisi çiziyor. <laughs> Yazıyor tekrar istediğim şekilde. Umarım doğru çevirmişlerdir. Çünkü dediğim gibi 3 kişi, biri çocuk olmak üzere Translate'ten çevrilip sonra böyle harf harf yazılmış bir şey. Olmasa da olur. Problem değil.
Dövmenin doğruluğundan şüpheliyim. Bir de biraz yamuk oldu falan ama bunu tabii öncesinde görebiliyorsunuz. Sonra içimden şunu dedim. Her şeyi çok düzgün ve nizami yapmaya çalışıyorum. Bunu aşabilmem için bazı şeylerin hayatta yani yamuk olabileceğini kabullenmem için bu en iyi yol. Bedenimde böyle bir şey taşımak diye karar verip düzelttirmedim. Bu görüntü ilk motor kiraladığımız an aslında. Şimdi hani araya kaynamış ekleyeyim dedim. Burada trafik soldan akıyor. O yüzden ben biraz şey dedim. Hani acaba yapmasak mı? Scooter, şoför çağırsak hani o şekilde mi idare etsek diye. Sonra şunu dedim yine içimden. Ya yap, öğrenebilirsin. Her şeyi çok rahat öğreniyorsun. Dore, buraya da alışırsın dedim ve atladım. Biraz mekanizmaları garip. İşte selenin açılması falan ama çok hızlı bir şekilde öğrendik. Şu an böyle hani uçuyoruz motorla. Trafiği <laughs> alt üst ediyoruz. Çok kolay oldu.
Değişik bir rahatlama geldi burada aslında, şehir hayatının o kurallarından çıkmak gibi. Çünkü menünün yanında bir sinek tutacağı vardı. Bir sürü ölü sinek yapışmıştı ama böyle bakıp yine de siparişimizi verdik. Eğlenceye çıktığımız ilk gece olduğu için şöyle aramızda küçük bir kutlama yaptık. Birer tane şat attık. Çok keyifliydi. İyi ki bunlarla, bu insanlarla yola çıkmışım. İkisini de çok seviyorum.
Kalk yerine yat.
Evladım kalk yerine yat. Kalktırdık.
Uyandırdık.
Uyandırdık.
Bu arada benim bugün gittiğim kahvecide de öyleydi.
Tabii ki bir Kolombiyalı bulmuşken hafif bir seksi dans yapmasam olmazdı. Birazdan çok daha güzel bir dans göreceksiniz. Bekleyin. Ben biriyle konuşuyordum. Geldi direkt elini uzattı ve beni dansa kaldırdı. Bence çok etkileyici. Ağır düştüm yani. Yağmurun altında havuza girmeyi çok istiyordum. Burada da oldu. İlk gece evimizde de olmuş. Çünkü burası sürekli yağmur yağıyor. Aşırı aşırı huzurlu bir andı benim için. Gökyüzüne karşı dans.